Professor Heimer kanalına hoş geldiniz. Benim adım Yusuf ve bugün karşınızda aa, <laughs> bir LoL oyunuyla beraberim. Bir şey oluyor chatte ama anlayamadım henüz. Karşımda V var. Aa, beş yüzlük pota almış. Niye V oynuyor bilmiyorum. Gecenin bir saati şu anda.
İki. Bu sayıda bir acayiplik var.
Gece değil şu an, sabah. Boşverin, saati söylemeye gerek yok da. Ezreal niye taretlerimi kırıyor ya? Yapmasana oğlum. Oğlum. Oğlum yapma.
Minyonlar harekete geçti.
üç para veriyor lan. altı tane Q attım.
Düzen, bozulma, sonsuz bir döngü.
Cool. İyiymiş abi.
Sen çalış çabala, bilimde çığır aç, sonra gidip ondan yumruk yapsınlar.
Evet. Evet. <laughs> Ezreal'a salladı reis. Çok iyi salladı vallahi. Gitmiş yumruk yapmışlar ya. Ezreal'a değil, buna sallamış pardon. Gitmiş yumruk yapmış abi. Arcane'deki Heimer'dan çok farklı bu arada LoL'deki Heimer. Çok daha böyle şey böyle oturaklı bir arkadaş.
Bu yaklaşım hiç verimli değil.
Ee, Arcane'deki biraz daha böyle çocuk gibiydi. dört yüz yaşında adam. Vi niye bu kadar çok vuruyor oğlum? Bu adam niye Vi oynuyor abi?
Hmm, planlarda daha büyük görünüyordu.
Bulmam lazım. Yok bir şey yapmış.
Neyse ki ama.
Lux bir şeyler yapmış abi. Hop. E'mi açtım. O. Çok iyi. Tuşları atsak ölür mü bilmiyorum. İki seviye olacak diye biraz bir yeltenmedim.
İzlediğin yolun kosinüsünü alırsan...
İki seviye bir olsun. Canını görelim. Öyle girelim. Buna girmek ister misin? Dalmaya çalışsana. Bayağı zorbalıyoruz şu anda da. Ve bir kesmemiz lazım kendine gelebilmesi için elemanın. Mid lane'e bir hoş geldin diyelim abi.
Bir rakibi katlettin.
Ben Karthus geldi zannettim ama gelmemiş. Kan kardeşim nefes alsa yeter dedi. <laughs> Tamam dedi, devam dedi.
Büyüleyici, öyle değil mi?
Sağlık olsun. O yedi asker. <laughs> Peki abi, peki abi. Aa, daha beş dakika olmadığı için çok vurmuyoruz kuleye.
Hmm, planlarda daha büyük görünüyordu.
Şöyle minyon almaya çalışalım. Yine kafamıza atlayabilir ama keserim diye düşünüyorum.
Teorime göre yenileceksin. Ah, bilimin tatlı kokusu.
Bu şekilde.
Bir rakibi katlettin.
Evet abi. Flash attı bir de. Q'yu hızlandırmak için hiç gerek yoktu. Zaten Q bana geliyordu abi. Olsun, sonuç olarak hem flash'ını attı hem öldü. Çok iyi oldu. Harika oldu.
Orada bu arada şeyi birazcık erken attım W'yu. Panik oldum açıkçası. Elektrikleri patlayacak diye. Ee, taretler bir kere ışın attı orada. Ona dikkat etmek gerekiyor. Taretler bir kere ışın atacak, nefes alacak.
Aynı fikirdeyim.
Ondan, yuh. Ondan sonra <laughs> bir anda geldi ya, korktum. Ee, Ondan sonra W atacaksın ki taretler yine ışın atabilecek. Animasyonun ortasında kalırlarsa bazen atmıyorlar. Evet ama bayağı güçlüyüz, bayağı iyiyiz şu anda. Ee, oyunun elosu çok yüksek mi diye merak ediyorum. Draven'ımız Dia'ymış çünkü ama çok yüksek değil.
Bu kadar değişken yetmez. Hem de hiç yetmez.
Ben de Dia'yım ama gold hesaptayım şu anda burada. Çünkü başka hesap yok abi burada yani. Gold hesabım var. Smurflemek bir opsiyon değil burada. Ama yani gecenin bir saati. Şu an oynayan adam, oyunu iyi oynayan adam veya bu ruhsuz <laughs> kimse artık. Evet.
Oldukça verimli.
İtelim bakalım koridorumuzu. Bakalım ne olacak. Adam farmda fena gitmiyor. Daha kötü gidebilirdi. Daha kötü giden adamların videosunu da gördük. Katarinalar genelde. Bayağı sinirli çocuk. Bu şekilde intleyerek olmaz ki ya. Sakin ol birazcık. Chillax yazalım adama. Sakinleş moruk. İntlemeye gerek yok. Farmda ikiye katladık. Kill'de de üç tane kill'imiz var. Dakika beş. Ben de konuşmuyorum Lux. Ben V'ye dedim. Koşup koşup öldüğü için. Şimdi ultimiz de var. Direkt keseriz. Şu noktada sadece bitkinlikli bir Karthus bizi bozabilir.
Beyin kılıçtan keskindir.
Ona dikkat edebiliriz. Çocuk valla bilmiyorum kimdir. Bilmem etmem. Ben bir şey demedim abi. Feed'le falan diye çocuk tilt oldu galiba. Sıkıntı yok. Biz geldikçe <laughs> keseriz.
Geri çekil pis maymun, geri çekil.
Acıma yok abi yani. Koşup öleceksen öleceksin. Yapacak bir şey yok. Adamın beni öldürmesine izin vermeyeceğim bu şekilde. Yapıyorlar bazen biliyor musunuz? Böyle iyi duygunu suistimal ediyor. Kesmiyorsun, seni kesiyor falan. Hiç hoş değil. Biri gelip bunu ölse güzel olur ama kill gold'u resetlenir. Şu an çok para vermiyor. Yine geri geldi.
Çözülen her problem bir yenisini ortaya çıkarır.
Atacağım mı üstüne? Uuu.
Hmm, planlar daha büyük görünüyordu.
İyi Karthus. Buraya kadarmış. Buraya kadarmış. Tamam, Karthus'a verdik parayı. Asistan kill gold'u resetliyor mu bilmiyorum. Şimdi göreceğiz. Gidelim bakalım. Bitkinliğini aldık Karthus'un. Güzel. Takım her yerde öldü bu arada. Bir anda. Çok ilginç oldu.
Ben daha iyisini yaparım.
Ben gank yediğim düşünülürse daha da ilginç oldu yani. Ben gank yedim çünkü. Siz nasıl öldünüz? Neyse. Önemli değil. Gidelim bakalım bize. Gidelim.
Evet, koşup koşup ölme, yardım edeyim sana dedi Karthus. Orada büyük ihtimalle ulti Q falan daha hoş olabilir de bitkinlik var abi üzerinde.
Evet evet çabuk. Yapmam gereken önemli deneyler var.
Bitkinlik oyunun en savaşılamayacak şeyi. Oğlum vursana. Evet, o tatsız oldu bir tık. Minyonu kaçırmak tatsız oldu. Evet. Şurayı bir itelim abi. Bir tabaka çıkarırız. Şu bir gelene kadar geri. Güzel base atmış ama çocuk, burayı ittirmemiz uzun sürecek.
Ne dedin, ne dedin?
Çok hızlı geliyor base'den bir de. Q'suyla Q'suyla bir şey yapıyor. Hop aldık aldık. Güzel abi.
Hmm, planlarda daha büyük görünüyordu.
Onu kesmiş olduk. Vi'ye karşı onun stun'ından kaçılmıyor abi. Ultim olmadığı için yapabileceğimiz en iyi şey buydu. Tamam tamam. Ya ondan kaçış yok. Orada ben kötü bir oyun yaptığımı düşünmüyorum. Ondan kaçışım yok. Karthus'tan kaçışım olur. Giden kaçışım olmaz. Kuleyi tanklamamız burada kötü olmuş ama herif R attı bana ya. Ne yapayım. R olsa ikisini de keserdim orada. Şimdi ikisini de kesebiliriz yani. İki kere ölmemiz tatsız oldu ama bence sonuç olarak çok da bir şey olmadı. Karthus'a birazcık para gitmiş oldu. Çok da umurumda. Karthus'u biz halledeceğiz.
Bir rakip katledildi.
Evet, Draven'ımız da gayet güzel gidiyor. Güzel bilgiler bunlar. Kayn bana gelmek istiyormuş. Gank almamız psikolojik açıdan iyi olurdu ama bence gerek yok.
Bütün roketler gitti.
O kadar da değil bu. O kadar da değil. Karthus yine geldi ama. Bir bekçisi, bakıcısı.
Hmm, planlarda daha büyük görünüyordu.
Mavi mi olmuş? Çok iyi olmuş.
Vektörlerine hakim ol.
Böyle ittirelim birazcık. Bir yine gelecek. Yine R'si gelecek. Ultisi kaç saniye bilmiyorum benim valla. Kısa da olabilir, uzun da olabilir. Benimki uzun ama şu anda. Karthus botta. Onu biliyoruz.
Gel ortak paydada buluşalım.
Ve V bence bir ve bir hala kesemez beni. O yüzden birazcık rahat olabiliriz. Kule altına ulti yemediğim sürece hiçbir problem yok. Böyle.
Bir rakibi katletti.
Güzel. Gayet güzel.
Durdurulamıyor.
Karthus ultisine de ölmeyiz. Zaten atmıyor ama. İyi.
Hmm, dur bir bakalım.
Gayet hoş. İyi, bayağı dümdüz ediyoruz. How the fuck do you not get stunned? Stunladım. Stunlandım. V uçarken stunlamıyor. Düştüğünde stunlıyor. Ya bana dokunduğunda stunlıyor. Bana giderken sadece unstoppable. Tüm uçuş boyunca beni stunlamıyor ya. O saçma oldu zaten. Bu elemanı bunu açıklayamayacağım şu anda. Ama durum böyle.
Burayı hemen aradan çıkarmak istiyordum.
Tasarımlarım karşısında tasalanma.
Aldık. Çok güzel. Çok güzel. Hemen bir base atalım şurada abi. O yüzden V size doğru uçarken son yeteneklerinizi kullanmayı unutmayın. Demin de yaptık onu. V'nin ulti attığını gördüğüm anda ben yetenek spamlamaya başlıyorum.
Düzen, bozulma, sonsuz bir döngü. Yoksa değil mi? Aa, dilimin tabuğuna.
O birazcık fazla oldu. Kestik ama adamı sonuç olarak. Bir tık abarttık. V'ye giden gold ölü gold'dur abi. İyidir. Boşver. Önemli değil. Luden'imizi aldık. Onu da Mejai'yi yapsak mı? Zhonya çok yararlı olur aslında bu oyun. Zhonya'yı alalım. Zhonya'yı bitirince Mejai'yi de alabiliriz belki. Bunun on yük olmadığı senaryolarda Mejai'yi almayı sevmiyorum abi. Direkt zarar yani.
Aa, Tridiminyum modülatörü prizde mi unuttum?
on olsun o zaman düşünürüz. Yapma. Yani onu da yapma ama. Yani onu da yapma ama. yirmi, yirmi tane değil de yani. on on iki tane vardı orada farm abi.
Tam istediğim gibi çalışıyor. Hmm, planlarda daha büyük görünüyordu.
Adama git. Ben zaten öndeyim. Aç gözlülüğün lüzumu yok.
Ah!
Yani terbiyesizlik de o. Aç gözlülüğü bırak. Terbiyesizlikti. Bir gidelim bota bize. Ne oluyormuş burada? Neymiş?
Hmm, çok ilginç.
dört bin sekiz yüz altınım var. Savaşmak istemiyorum diyor. Haklı. Ama ben savaşmak istiyorum.
<laughs>
Tamam, hoş. Gayet hoş. Ben de rünümü tamamlamaya çalışıyorum bir yandan. Ornn'u kesmemişiz sadece.
Gözlüğüm nerede?
Keseriz yakında onu da. Eleman aslında böyle bir üstümüze çeksek rahat keseriz gibi geliyor bana ama etkinliği var mı acaba yine? Etkinliği var mı reis? Lux'u burada.
kırk iki. Bu bir acayiplik var.
İyi, biraz geri çıkalım. Biraz bir geri çıkalım. Ejderi alabiliriz. Gidelim abi Beyza. Buradan şimdi ne alacağız ki biz?
Düzen bozulma.
Gitmeyelim, bir şeyimizi bitirelim, öyle gideriz. Ne oluyor orada? Ne oluyor orada? Yok.
Alalım Kayıncım. Ultim bir Lux geldi.
İzlediğin yolun kosinüsünü alırsak...
Onları da aldık.
Hmm, planlarda daha büyük görünüyordu.
Sen de şaşırdı galiba. Evet, biraz öndeyiz ya takım olarak şu anda.
Ah, bilimin tatlı kokusu. kırk iki, biliyordum şey, sorun değil acaba?
Çok iyi, çok iyi. Alalım hemen gidelim şeyimizi, oyunumuzu. Oh. Geldim.
Büyümeyi...
Yapılacak hareketler Kayn. Niye yapıyorum bunu?
Hmm, planlarda daha büyük görünüyordu.
<laughs> Aa, okudum seni. Aa, çok iyiydi. Q'sun sesini duydum. O yüzden hemen küçük bir side step attım orada. Çok tatlıydı, çok hoştu.
Geri çekil de üstüne başına bilim sıçramasın.
Alalım bakalım abi kulemizi. Yukarıda narı nara bir şeyler olmuş. Rahmet diliyoruz. Güzel olmuş ama. Lux, why are you Lethal Tempo? Çok güzel bir soru.
Aynı fikirdeyim.
Niye Lethal Tempo Lux? Aslında hayır, hayır. Gerçekten hayır. Olmaz. Olmaz abi. Press attack için bir şey görebiliyorum ama onun için göremiyorum.
Bu kadar değişken yeter.
Ultin yok ki oğlum senin. Ne bu? Ne bu hava? Okey, okey. Öldük. Öldük, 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 <laughs> öldük, öldük. Kaçar mıyız? Kaçtık. Tamam, kaçtık. O, orada biraz abarttım. Karthus'u hiç beklemiyordum zaten.
Oldukça verimli.
Biraz abarttık. Tamam. Hayattayız. Güzel. Alalım abi Zhonya'mızı. Herkese karşı yardım eder bence karşıdaki. Ee, hayır abi. Şu an Walter White anı yaşadım.
İşte hipotezim kanıtlandı.
<laughs> Ver bana gölge alevimi ver. Gölge alevimi ver abi. Ölmüyorum, ölmeyeceğim. Bu işler böyle. Beni koruyan tek şey şu anda kendi yeteneklerimiz olacak. Yani taretlerim şu anda muhtemelen oyundaki diğer herkesten daha güçlü zaten. Draven belki kapışabilir taretlerle. Bu Ornn neymiş ya?
Yaha!
O Ornn Force of Nature alırsa yine de bir şey olmaz ki abi.
Hmm, planlarda daha büyük görünüyordu.
Draven'a bak. Çok iyi ya. Ee, evet. Harika bir maç. Çok tatlı, hoş bir maç oldu. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Bu videoda böyle önde olduğumuz, hafiften kamp yediğimiz ama yine de toparlayabildiğimiz bir maç oldu. Kamp yediğinizde abi en önemli olay. Ee, abartmayın, sakin olun, chillax, sakin sakin kesin adamları. Olay böyle. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere.